OpenAI'da yine bir çalışan, Vahid Kazemi isimli bir çalışanı X'te bir paylaşımda bulunuyor. Diyor ki benim görüşüme göre diyor biz zaten A G I'ya ulaştık ve O bir sürümümüzle bunu zaten netleştirdik diyor. Herhangi bir görevde herhangi bir insandan daha iyi olmayı başaramadık ama sahip olduğumuz şey çoğu görevde çoğu insandan daha iyi. Bazıları büyük dil modellerinin sadece bir tarifi nasıl takip edebileceklerini bildiğini söylüyor. Öncelikle hiç kimse trilyon parametreli bir derin sinir ağının ne öğrenebileceğini gerçekten açıklayamaz. Diyorlar ya bu yapay zekalar için işte kapalı bir kutu diye. Gerçekten öyle yapıyorlar bu sistemi ama sonra içi biraz kapalı kutu oluyor, bir beyin gibi. Gözlemle, hipotez kur ve doğrula. İyi bilim insanları sezgilerine dayanarak daha iyi hipotezler üretebilirler. Ancak bu sezginin kendisi birçok deneme ve hata ile oluşturulmuştur. Örneklerle öğrenilmeyecek hiçbir şey yoktur diyor. Yani örneklerle bundan sonra her şeyin öğrenebileceğini, ön sezinin de öğrenebileceğini söylüyor. Evet, taklit bence de edebilir. Teknik işlerden sorumluymuş kendisi. X üzerinden baktığınızda görebiliyorsunuz.